Merhaba doğa severler. Bugün Türkiye'deki sırtlanların vahşi dünyasına dalıyoruz. Evet, doğru duydunuz, sırtlanlar. Öncelikle Türkiye'nin bir sırtlan türüne ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Bu çizgili sırtlan, bilimsel adıyla Hyaena hyaena. Afrika'daki benekli kuzenlerinin aksine bu arkadaşların vücutlarında ve bacaklarında dikey çizgilerle daha sade bir görünümü var. Ayrıca sırtları boyunca uzanan kendine özgü bir yelesi var. Bu da onların eşsiz görünümüne katkıda bulunuyor. Peki, bu gizemli yaratıkları nerede bulabiliriz? Çizgili sırtlanlar çoğunlukla Türkiye'nin güneydoğu bölgelerinde bulunur. Kayalık arazilerin ve açık çalılıkların yakınındaki kurak ve yarı kurak ortamları tercih ederler. İlginç bir şekilde gececil alışkanlıkları sayesinde görülmekten çok duyulurlar. Şimdi sayılardan bahsedelim. Çizgili sırtlanların Türkiye'deki nüfusunu tahmin etmek, gizemli doğaları nedeniyle zordur. Ancak araştırmacılar vahşi doğada sadece birkaç yüz birey kaldığına inanıyor. Bu küçük nüfus onların korunmasını inanılmaz derecede önemli kılıyor. Peki sayıları neden bu kadar düşük? Habitat kaybı, insan yaban hayatı çatışması ve avlanma gibi birçok faktör buna katkıda bulunuyor. Çizgili sırtlanlar genellikle yanlış anlaşılır ve haksız yere korkulur. Bu da zulme yol açar. Ama umut var. Habitatlarını korumak ve insanlarla çatışmaları azaltmak için koruma çabaları sürüyor. Yerel ve uluslararası kuruluşlar bu büyüleyici hayvanlar için farkındalığı ve desteği artırmak için yorulmadan çalışıyor. Peki neden çizgili sırtlanı önemsemelisiniz? Ekosistemde çok önemli bir rol oynarlar. Leş yiyiciler olarak hastalığın yayılmasını önleyen leşleri tüketerek çevreyi temizlemeye yardımcı olurlar. Ayrıca varlıkları sağlıklı bir ekosistemin göstergesidir. Bir dahaki sefere Türkiye'nin vahşi doğasını keşfederken çizgili sırtlanın kendine özgü uluma sesine kulak verin. Bu inanılmaz yaratıklardan birini görecek kadar şanslı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, her canlı ne kadar yanlış anlaşılırsa anlaşılsın, dünyamızda hayati bir rol oynar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, doğa severler.